Arkadaşlar bugün sizlerle beraber küçük, orta, büyük yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber orta büyük oynayacağız.
Ee, burada e, şeylerimiz var. Küçük, orta, büyük yazan kağıtlarımız. Bu arada arkadaşlar ben Duru.
Ben de Doruk.
Ben de Berat.
O zaman başlayalım. Yapamazsın. Açıyoruz.
Küçük çıktı bana.
Bana bana orta çıktı.
Bana büyük çıktı. Tamam o zaman gözlerimizi kapatalım. Evet arkadaşlar.
Açıl açıl açıl. Ya ben de geldi.
Aa. Ama ben yemiyorum.
Ben o, bana idare geldi.
Alın arkadaşlar. Mandalinamızı yiyelim.
Ben iki tane mandalina yiyeceğim.
Ya ben bunları nasıl yiyeceğim?
En güzel bana geldi.
İlkten büyük gelmez ki. Arkadaşlar biz bunları yiyelim gelelim. Hadi
Dur 10 saat yiyecek şimdi.
Ha, Hadi. Benim o.
Ben normalde arkadaşlar mandalina çok yavaş yiyorum zaten.
Biz 10 saat bekleyeceğiz, siz bir saniye bekleyeceksiniz. Öyle. Ya dur ha. Hadi ya artık.
İkinci soruda sizlerle beraberiz.
İkinci turda sizler beraberiz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Başlayalım. Tamam o zaman karıştıralım. Yapma. Ya. Ya.
Aa, orta. Küçük. Küçük.
Ya
Küçük.
Orta.
arkadaşlar.
Küçük.
Havuç gibi bilmiyorum.
Evet.
Allah. Havuç geldi.
Aa.
Arkadaşlar ama arkadaşlar ben.
Aa,
Ben de sonra
Havuç.
çok sert.
Ben şimdi havuç havuç verdim.
ama arkadaşlar böyle her şey çıkması iyi oldu. Küçük. Çünkü dışı bu şeydi. Ama arkadaşlar biz bunu yiyelim gelelim.